Kahramanmaraş'ta merkezde sağanak yağış etkili olurken, yüksek kesimlerde ve kuzey ilçelerinde kar yağışı görüldü. Aniden bastıran yağmur şehir merkezinde yer yer su birikintilerine yol açarken trafikte sürücülere zor anlar yaşattı. Özellikle kuzey ilçelerinde kar yağışı etkisini göstermeye başladı. Afşin, Göksun, Andırın ve Çağlayancerit gibi yüksek rakımlı bölgelerde kar kalınlığının yer yer artış gösterdiği bildirildi. Meteoroloji yetkilileri vatandaşları olası buzlanma ve su taşkınlarına karşı uyardı. Uzmanlar bu hava koşullarına karşı tedbir alınması gerektiğini belirterek özellikle kırsal kesimlerde yaşayan vatandaşların zorunlu olmadıkça seyahatten kaçınmalarını tavsiye etti.